yetmiş bin kelime-i tevhid okurmuş Evliya Allah'tan biri diyor. Muhittin Arabi Hazretleri de bunu şahit olmuş. Böyle bu hadise zayıf derler falan derler. Ravisinde şu var mı, bu var mı falan falan. O zat devamlı yetmiş bini okurmuş, hazırlarmış. Hani hazır yetmiş bin gibi hediye yapmazmış. Tak birisi öldü, birini duyarmış. Hem de tanımadıklarına, günahkarlara falan hediye edermiş. Öbürü zaten kurtuldu dermiş. Mübarek Evliyaullah'a baksana ya. Böyle hediye edermiş. Bir gün bir tane yine hediyesi var, saklamış. Muhittin Arabi Hazretleri falan da olduğuna bir sofrada çocuğun biri ağlamaya başlamış. Biliyorsunuz çocuklara gösterilir ekseri keşfe açıktı, günahsız. Çocuğun birinin, Efendi Hazretleri çok anlatırdı bunu. Çocuğun biri başlamış ağlamaya, yeme kaşığı almış eline. Kaşığı almış, başlamış ağlamaya. Demiş, yani Fütuhat'ta yani Muhittin Arabi Hazretleri'nin kitaplarında geçiyor. Fütuhat'ta bilmiyorum ama başka kitaplarında gördüm. O zat sormuş, niye ağlıyorsun yavrum demiş. Annem gösteriliyor bana, şimdi aldı götürüyorlar cehenneme demiş. Cehennemde gördüm demiş. Cehenneme götürüyorlar değil. Cehennemde gördüm annemi demiş. Küçük çocuğa gösteriyor. O zat da içinden demiş ki, şimdi bu hadis-i şerifin sıhhat derecesini anlamış olacağım. Bu keşif sebebiyle demiş. Hemen içinden bu çocuğun annesini affet, mağfiret et, yetmiş bin kelime-i tevhid hürmetine demiş. Hediye ettim. Ya o anda çocuk hemen canlı yayın ya, görüntü ya. Bir şey söyleyen yok, sessiz. Şimdi demiş ne oldu, ne sebep oldu bilmiyorum. Annemi aldılar cennete götürüyorlar. Ne sebeple oğlum demiş. Yavrum demiş. Bir şey anlamadım demiş. Hemen aldı götürüyorlar. Niye götürüyorlar anlamadım demiş. Cennete götürüyorlar. Bunu Muhittin Arabi şahit olmuş ve kendisi bizzat anlatıyor. Sevaplar, hediyeler gidiyor yani. Hiç merak etmeyin. Anladın?